Tevhid sancağını maşrika ve magribe taşıyan Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam. Zülkarneyn kelimesi iki asır sahibi manasına gelmektedir. Dünyanın şark ve garbını dolaşması, Allah'ın kendisine nur ve zulmeti musahhar kılması, emrine vermesi gibi sebeplerle ona Zülkarneyn lakabı verildiği nakledilmektedir. Hazreti Zülkarneyn'in peygamber mi yoksa veli mi olduğu hususunda ihtilaf vardır. Kur'an-ı Kerim'de doğuya ve batıya yaptığı seferleri zikredilmiştir. Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'in soyundandır. Asıl ismi İskender'dir. Ancak Hazreti Zülkarneyn, Makedonyalı İskender'le karıştırılmamalıdır. Tarihteki Büyük İskender, milattan önce 3. asırda Makedonya'da dünyaya gelmiş, Hindistan'a kadar sefer etmiştir. Aristo'nun talebesidir. İskender-i Zülkarneyn aleyhisselam ise Hazreti İbrahim aleyhisselam zamanında yaşamıştır. Hatta onunla hac etmiş, duasını almıştır. Makedonyalı İskender'in zaferleri, Hazreti Zülkarneyn'in seferleri gibi doğu ve batıdaki fetihler olarak değerlendirilemez. Yine Makedonyalı İskender, tarihi bilgilere göre herhangi bir set inşa etmemiştir. Şunu da söyleyebiliriz ki Makedonyalı İskender, Allah'a iman eden bir kimse değildi. Mağlup ettiği milletlere karşı da şefkat ve adaletle davranmamıştı. Bütün hayatı kayda geçirilen bu İskender'le Zülkarneyn aleyhisselamın halleri arasında en ufak bir benzerlik mevcut değildir. Buna ilaveten Makedonyalı İskender'in Zülkarneyn vasfını haiz olabilecek bir hususiyeti de yoktur. Rivayete göre Zülkarneyn aleyhisselam, teyzesinin oğlu Hızır aleyhisselama ordusunda kumandanlık vazifesi verdi. Kafirlerle savaştı. Ye'cûc ve Me'cûc kavmine karşı bakır ve demir karışımı bir set yaptı. Allah'ın dinini, tevhid akidesini yaydı, insanlara hakkı ve hakikati tebliğ etti. Medine-i Münevvere ile Şam arasında Dümetül Cendel denilen yerde vefat etti. Mekke civarında Tihame dağlarına defnedildi.
Kurtubi'nin tefsirinde rivayet edildiğine göre, yeryüzünün tamamına sadece 4 kişi hakim olabilmiştir. Bunların ikisi mümin, ikisi kafirdir. Mümin olanlar Zülkarneyn ile Süleyman aleyhisselam, kafir olanlarsa Nemrut ve Buhtün Nasır'dır. Bütün dünyaya hakimiyet sağlayacak 5. bir şahıs da bu ümmetten olacaktır. O da Allah İslam'ı bütün dinlere üstün kılacaktır ayeti mucibince Mehdi aleyhisselam'dır. Hazreti Ali radıyallahu anh, Zülkarneyn aleyhisselamın yeryüzünün doğularına ve batılarına ulaşmaya nasıl güç yetirebildiği sorulunca şu cevabı vermiştir. Bulutlar boyun eğdirilir. Lazım olan her şey emrine verilir. Nurlar ona açılır da gece ile gündüz kendisi için müsavi olurdu. İbn İshak, Siret, sayfa 185. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Mekke'de yaşamış olan eski kavimlerin başından geçen ibretli hadiseleri anlatırken, Yahudiler ve İranlılar, geçmiş ümmetlerin hikayelerini kendilerine göre anlatmaya başladılar. Medine'de ahir zaman peygamberinin kendi içlerinden çıkacağına inanan Yahudiler vardı. Bunlar Mekkeli müşriklere, orada bir peygamber çıkmış. Eğer o hakiki bir peygamberse kendisine Ashab-ı Kehf, Zülkarneyn ve ruhun mahiyeti hakkında malumat sorun. Şayet Ashab-ı Kehf ile Zülkarneyn için tam ruhun mahiyeti hakkında da kısmen cevap verirse hakikaten peygamberdir. Kendisine tabi olun. Fakat o bu üç şeyden haber veremezse yalancıdır dediler. Mekkeli müşrikler de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek Ashab-ı Kehf ve doğu ile batıya sefer yapan Zülkarneyn kimdir? Ruhun mahiyeti nedir diye sordular. Bunun üzerine Kehf suresi nazil oldu. Bu surede Zülkarneyn aleyhisselamdan bahisle şöyle buyuruldu. Bir de sana Zülkarneyn'den sual ediyorlar. De ki, size onun haberlerinden bir kısmını nakledeceğim. Gerçekten biz onu yeryüzünde iktidar sahibi kıldık ve ona ulaşmak istediği her şeyi elde etmenin bir yolunu verdik. El-Kehf 83-84.